Diyor.
Evet, başka bölüme bakmaya geldik. Bu da anaokulun bahçesi değil mi Serhancığım? Bakar mısın? Ne kadar güzelmiş. Evet, onları boyamışlar lastikleri rengarenk. Değil mi? Bakalım mı? İçine bir girelim mi? Hadi gelin. Gelin, gelin, gelin. Bakın burada. Enes.
Buyur.
Gelin.
Bu da varmış da.
Bak bak orada ne varmış, gelin. Bak bunun üzerinden gezebilirsiniz.
Kaçıyor.
Aa, bakar mısınız? Evet, orayı yapmışlar. Serhan üzerinden gezebilirsin. Çık. Çık üstüne. Şuradan şuradan. Çık böyle etrafından gez. Çık üstüne. Heh. Yürü bakalım.
Nerede çıkacağım?
Yürü. İki ayağınla birlikte.
Ben burada.
İki ayağınla. Hadi anneciğim çık.
Tamam, ben çıkamıyorum.
Çıkamadın mı? Niye çıkamadın? Gel o zaman buraya yap. Buraya tırmanabilir misin Serhancığım?
Ben de.
Heh, oradan git. Gel buradan da çıkabilirsin. Gel.
Neredeydim?
Enes çık, merdiven gibi yapmışlar burayı.
Burada varmış.
Çık anneciğim.
Ben burada çıkacağım.
Çık. Hayır hayır. Ellerinle değil. Destek almadan. Serhancığım destek alma. Hı.
Ben nerede çıkabilirsin?
Evet. Bu şekilde de iniyoruz. Heh.
Nerede ineceğim?
Önüne bak.
Nerede ineceğim?
Ve dikkat ediyorsun.
Nerede buradan
Heh. Şimdi sen de mi?
Ben de.
Hadi.
Ben yapamam.
Enes yapabilir bence. Bak.
Yapıyorum.
Evet yapıyor.
Ben yapıyorum. Hadi yaptım.
Evet anneciğim.
Burada.
Bak. Şuraya. Heh. Onun içinden de geçebilirsin.
Ben keçeyim.
Geç bakalım.
Ben burada da işte. Burada arkada.
Hadi sen de geç Enes.
Bu da bende değil.
Evet.
Bu da bende.
Bravo sana. Aferin.
Aa, burada da var.
Bak şuraya tırmanabilir misin? Gel bak. Bak bak burada tırmanma yeri varmış. Bak Serhan. Heh, çık bak. Şuraya tırman.
Hı, bu mu?
Evet. Tırman anneciğim.
Ne çiçek var? Ne çiçek varmış ne?
Evet.
Bu da çıkıyor bak.
Tırmanamadın mı?
Aa, burası da böyle.
Evet, orası da öyle.